Şu anda en ufak alacağınız araba 1 milyon lira civarında. Aracı alırken, satarken mutlaka eksper yaptırın. Babanıza dahi güvenmeyin derler ya. Almayacaksanız baştan almayın. Evet, bu araca boya kaporta testi için geldim. Dingil mesafelerini ölçüyorum. Sağ ön tekerleği hafiften geride. Yarım santim geride ön teker. Sağ ön tekerden vurmuş aracı. Normalde araç bir tık daha kirli olsaydı bu arabayı dışarıda yıkayıp öyle alacaktık içeriye. Kurtarır temizlikte şu an. Bu aracımızda değişen yok. Bakın bu ön tamponu vurduğumda tahribatları görüyorsun. Ön tampon hala hasarlı. Panjur değişmesi gerekiyor. Ekspere verdiğiniz 3-5 bin lira para sizi 50 bin, 100 bin, belki de 300-500 bin lira arabasına göre zarardan kurtarır. Hani diyorlar ya arabayı çiziyorlar falan. Biz arabayı çizmiyoruz. Silikonun altına girip kapatıyoruz burayı. Şu çamurluğumuzda bir ezik hasarı var gördüğünüz gibi. Burak, ışıkları kapatıversene. Aracımızın neresinde boya var, neresinde rötuş var rahatlıkla görebiliyoruz burada. Şu kısımda mesela rötuş yapmışlar. Aracımızın daha önce demiştik tamponu boyalı. Çünkü gözle baktığımızda boyayı gör. Mor ışıkla da boyanın ton farkını görebiliyorsunuz. Şu ana kadar kaçırmadım. Şu andan sonra da inşallah kaçırmayız.
Ümit abi, sen araba alırken geleceksin, satarken gelmeyeceksin.
Eyvallah kardeşim. Görüşürüz. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.